Şimdi bir sürpriz daha yapalım. Bakalım şortumuzu beğenecek mi? Bakalım doğru karar verebilmiş miyiz bir baba olarak? Tüm babalar için bugün arkadaşlar. Lena. Günaydın babam. Günaydın. Merhaba. Nasılsınız? Faro'da siz biraz arkadaş canlısınız herhalde. Biraz öyle hissettim ben. Dün de bir arkadaşınız korkmadan. Burada sizi besliyorlar mı acaba? Gelsenize. Kuşlar gelsenize. Arkadaşlar bir kere daha gelir misiniz? Oğlum da sizi görmek istiyor. Hoş geldiniz. Oh Noah, gördün mü? Merhaba. <laughs> Yalnız burada güvercinler çok tatlı. Bize geliyorlar resmen ya. Allah Allah. Evet, Portekiz Faro'dan selamlar arkadaşlar. Bugün Noah çok güzel uyumadı. Değil mi Noah? Haliyle Noah güzel uyumayınca biz de güzel uyuyamadık. <laughs> Ve sabah erkenden bir etkinliğimiz var. Bir, bir saate çıkacağız. Annemiz hala uyuyor. O uyusun diye sabah da ben uyumadım biraz. Burada hava sıcak olunca bizimkinin bacakları dışarıda. <laughs> Böyle cıbıldak cıbıldak geziyoruz. Hım hım hım. Hım hım hım. Hım hım hım. Ne yapacaksın bugün sen? Yüzeceksin mi bugün? Okyanusa mı atlayacaksın? He? Noah? Kaslarını mı göstereceksin ha? Tamam tamam. Normalde bugün bir tekne turuna gidecektik ama Noah gece uyuyamayınca karnı acıktı, uykusu geldi. Sabah da biraz geçe kalınca hava çok sıcaldı. Tekne turuna çıksak korumalık da yok. Güneşten çok sıkıntı yaşardık. Noah'nın ve Lena'nın cildi hassas olduğu için vazgeçtik. Yakınımızdaki başka bir şehre geldik. Böyle bir ortam var şehirde. Noah
No
biraz düşünceli.
No.
Gece Lena da uyuyamadı. O da çok iyi hissetmiyor.
No, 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 no. And uh, we will enter to the market. You will see.
Maybe we can buy a shirt for Noah here?
Yeah.
Yeah. What was the name of the city?
Yeah.
Olhão.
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 Olhão. Okay. Lena.
Sounds a bit different as Mm-hmm.
Lena, look at the dog. Okay.
No, uh, <laughs>
<laughs> Abi inanılmaz bir ışık var ya. Çok çok güzel bir hava var.
Ama Portekiz'de böyle abi. Her yerde.
Ya, ya iyi hissettiriyor ama insanı yani. I'm saying like, there's amazing light.
Tabii.
It just makes you feel good. But maybe if it's a bit hotter, <laughs> we would not feel that good.
Elga.
Nasıl tarif edeyim? Ya inanılmaz bir balık kokusu var. Öyle söyleyebilirim. <laughs> Şunun büyüklüğüne bakın. Portekiz'in neyi meşhur? Tabii ki deniz ürünleri. Tam bir deniz ürünleri mekanı burası. Abi buradan balık alıyor musun bazen?
Yok, yapmadığım için.
Aha. Lena, your love. <laughs> Lena karidese bayılıyor. Öbürü de restoranlar mı?
Yok, orada da sebze falan.
Ha. In there, there is the fruits and vegetables. Maybe you might wanna have a mango of Portuguese. Bir sonraki yerde meyve sebze pazarı. Çok güzel, tertemiz. Ablalar tatlı. Oo. Abi ilk gün yemek yerken bir acı getirmişlerdi tavuk için. O bu mu? Ben bundan alacağım gitmeden ya. I really want to buy this spice. This. Obrigado. İnanılmaz lezzetli bir acıydı. İlk gün geldiğimizde yemiştik. Şu çileklere bakın ya. Kesin organik, hormonlu değil. Bom dia. Abi sorar mısın? Az bir şey alma imkanı var mı?
Yok öyle.
Böyle. Okay. Lena? Yes. Okay. Abi Noah'ya şort alabileceğimiz yer nerede burada?
Bak ben de bilmiyorum da bakacağız.
Tamam şimdi buluruz. Bu şehir biraz daha büyük gibi sanki. Az bir şey daha. Yalnız gördüğüm en ilginç hediyelik eşyalardan biri. Vallahi bak. Şimdi Noah'nın poposuna bir şort lazım yüzebilmesi için. Maalesef şortumuz yok. Bulursak bulursak böyle yerlerden buluruz. Lena, first toy for the sand. <laughs> Yeah, but maybe smaller version.
Yeah, too much, I think, for him.
That's too much.
Maybe someone <laughs>
But you know, if we buy this, I'm gonna play more than him. <laughs> Burada olabilir.
Şurada bir...
I take care of Noah, you can ask.
can take him. Uh-huh.
Hı hı.
Evet.
Biz Noah'yla duralım. Babam iyi misin ya? Biliyorum gece uyumadın ama çok.
E, uyusun o zaman şimdi.
Şimdi uyumaz. Az önce uyudu ya. Bir, bir saate tekrar uyur. Bir şeyler yesin, değil mi?
<laughs>
Dişi tamamen böyle, böyle tam çıkmaya başladı. Belli oluyor artık.
Evet tabii. Ağda yapıyor çocuğa.
Bir dişini göstersene babacığım. <laughs> Güzel yer abi. Güzel tatlı bir şey.
Burası ben çok hoşuma gidiyor.
Hı hı. Burada meşhur bir yemek var mı? Buraya özel.
Bu bölgede bak şurada ikinci şey.
Cataplana de ta...
Cataplana. Şimdi cataplana çok çeşitli şekilde yapıyor.
Hı hı.
Balığa sebze falan da katıyorlar böyle. Balık, deniz mahsulü falan karışık. Onların böyle bakırdan özel bir te- şeyi var.
Tepsisi var.
Tenceresi var. Onda pişiyor.
Onunla yapıyorlar.
Çok yani bu Algarve o böyle
Bu, bu bölgeye özel. Lena belki dener onu. Lena sever öyle şeyleri. Ben bir şey yiyesim var ya. Midye. Belki öğlen bilmiyorum nerede yiyeceğiz. Bulamadık. Buradan göçebeler takılıyorlar. Noah?
güzel.
Hmm. Lezzetli.
Hadi ya.
Sıcak ülkede soğuk bir şey içmeden olmuyor. Allah'tan her yerde şekersiz portakal suyu var.
Restoranda rezervasyon yaptım.
Taze sıkılmış. Lena bayılıyor. What did I say, Lena?
Without sugar or
Yes. And Lena loves it. <laughs> Very much. Noah bayağı yedi bu sefer. Abi izle şunu bak. Noah'nın çok sevdiği bir şey yapacağım. Noah. <laughs> Babacım. Babacım. Noah. <gasps>
Baba deli.
Noah. Hadi sen yap şimdi. Al. Aşırı derecede sakin bir hayat var burada. Abdullah abi diyor. Stres yok, rahat. Oturuyorsun, takılıyorsun. Uykusunu alamayan Lena'nın yüz ifadesi. Gene de aşırı derecede çok güzel. Şuna bak ya. Noah Bey. Beyefendi. Beyefendi bir konuşabilir miyiz sizinle? Noah Bey merhaba efendim. Nasılsınız acaba? Her şey yolunda mı? Neler yapıyorsunuz? He? Neler yapıyorsunuz? Nasıl gidiyor? Dişlerinizi gösterir misiniz bize?
Noah'nın canı sıkıldı restoranda. Ağlayıp duruyordu. Biraz yürüyüşe çıkalım dedim. Abdullah abi kafede oturmayı seviyor. Lena da yanında. O da biraz dinleniyor. Biz Noah ile geziyoruz. Değil mi Noah? Uyuruz belki bir de, değil mi? Uyur muyuz? Uyuruz herhalde. Belki de yıllar önce burası bir liman kentiydi. Baksana şu sokaklara. Araçlar için yapılmadığı çok belli yani. <laughs> Büyük ihtimalle eski bir şehir. Vay vay. Noah, sokaklarda kayboluyoruz seninle. Belki burada satıyorlardır babam aradığımız şeyi. Soralım mı? Gel soralım. I will show to mama. Babam, ne düşünüyorsun? Alalım mı bu pantolonu? <laughs> Gülüyor. <laughs> Şey yokmuş, şort yokmuş da böyle pantolonlar varmış. Bunlar da biraz büyük. Uh, it's big. Small?
Smaller.
Small, very small. Maybe smaller. Uh, size three, five, uh, maybe uh, S, X S.
S.
Mm. S. No? No, it's big. It's big. Uh, maybe small. Thank you. Babacım, bu olur mu? How much is this?
Ten euro.
ten euro. Hı hı. Can I try? Okay. Deneyelim mi? Güzel, güzel.
Help you?
No, it's fine. I should be able to do by myself. Thank you. Allah'ım çok yakışacak gibi ya.
Mm.
Okay, I like it.
Okay.
Very good.
Oh, nice. Cute.
<laughs> Okay. <laughs> Pantolona bak ya. Do you have something for up? Oh. <laughs> My money in the restaurant.
Okay, okay.
<laughs> Oh. <laughs> Maybe wait. Um. Oh, how I'm gonna do it? Five minutes? I will come back. Uh-huh.
Oh, it's okay, okay.
It's okay?
Okay.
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 I'm so, so, so sorry. Çocuk yakıyor ortalığı, yakıyor. Ayakları biraz yanıyordu. İyi oldu şimdi bu pantolon. <laughs> Allah'ım ya. Çok tatlı. Bakalım bizimkilerin tepkisi nasıl olacak. <laughs> Pantolona bak. Lena. Apo.
I saw that first.
<laughs> It's very nice. <laughs>
Nereden buldun?
Bir tane market şeyden, mekandan yakıştı ya.
Şey mi? Hafif bir şey mi?
Bayağı hafif. Gezmeye devam ediyoruz. <laughs> Şey oldu. Mekanda paramız yoktu. Yani cebimde yoktu. Çantamdaydı. Geri gidip para alıp gelmek zorunda kaldım. Hallettik. Şimdi Noah'ya şort bakmaya devam ediyorum. Şort bakarken ufak tatlı bir pantolon almış oldum. Belki şurada vardır. Bakalım şuraya da.
<laughs>
Bunu deneyelim. Aha.
Ah.
Obrigado. Okay.
Tão bons.
Güzel mi? Okay, I like it. Aha, aha. Like it. Tamam, bunu da deneyelim de.
Olá. Olá.
Gel.
Olha, oh. <laughs>
Hı hı. Okay. Good.
Super Noca.
Beğendin mi? Beğendin mi? Güzel mi? Tamam. Uh, how much? Seven?
Sim.
Uh, and seven?
Sim.
Okay. Okay, let's buy. Um, I will buy this one.
Sim.
Uh-huh. Uh, uh, por favor. <laughs>
Uhum.
Obrigado. His name is Noah.
Noah? Oh.
Noah.
É o nome do...
Uh-huh.
<laughs> Obrigado. <laughs>
Bye bye. Bulduk. Anne mutlu olacak. Babam bulduk bulduk. Bir de seni uyutsam daha mutlu olacak annen. Hadi uyuyalım. Uyuyalım mı? Canım. Al bakayım. Yalnız inanılmaz tatlı bir şehir. Bir çıkışta birçok şey bulabildim zaten de. Genel olarak yürümesi, alışveriş yapması çok keyifli burada. Genelde Lena'sız çok karar vermiyorum Noah'nın kıyafetlerine gelince. Böyle kendim yapınca bir özgür, bir rahat hissettirdi. Oh. <laughs> Şimdi bir sürpriz daha yapalım. Bakalım şortumuzu beğenecek mi? Bakalım doğru karar verebilmiş miyiz bir baba olarak? Tüm babalar için bugün arkadaşlar. Lena. <laughs> Shorts aldım. Okay, you can keep talk, but I'm gonna put him sleep. Mm-hmm. Did you like it?
Yeah, I, it, this is, I think this is better for him because yeah, because uh, the other it can be hot.
Uh-huh. Look. Look. Tam bir liman kentini andırıyor burası. Game of Thrones çekilir. O derece güzel. Daha gezsem böyle daha daracık sokaklar bulabilirim büyük ihtimalle. Noah'yı uyutmaya çalışıyorum. Uyuturken keşfederim biraz.
Böyle turistin gitmediği yerlere gideyim biraz. Normalde yerli halkın yaşadığı yerleri bulmaya çalışacağım. Eğer bir yerde çocuklar oynuyorsa, aileler varsa yerli halka bulabilirim. Oo, şu çok güzel ya. <laughs> Yalnız inanılmaz sokaklar var ya. Haliyle ne kadar sıcak olsa da burası böyle dar sokaklara girdiğinde serin oluyor. Renkli renkli binalar, renkli renkli evler. Bir yerde kesin çıkmaz sokağa gireceğim ama nerede bilmiyorum. Havlu. Şurada büyüdüğünü düşünsene. Tek oyun alanın burası olur büyük ihtimalle. Güzel saklambaç oynanır ha. Vallahi çok güzel saklambaç oynanır burada. Aynı zamanda şunu fark ettim. Harika da parkur yapılır çatılardan. <laughs> Kendimi şu anda e, şu çatıdan şu çatıya atlarken görebiliyorum. Ya da şu çatıdan şu balkona atlarken. Rahat bir şekilde. Dur bakalım daha nerelere gidecek acaba burası. Vallahi çok güzel ya. Bir Noah'yı kontrol edelim. Tamam, rahat uyuttum. Keşfe devam. Vallahi çok güzel atlanır buradan buraya. Tam tam koşacaksın koşacaksın şuradan şuraya atlayacaksın takla atarak. Burayı bir parkur camiasına söyleyelim biz. Gelsinler bir şeyler yapsınlar burada. Engin sen niye yapmıyorsun? Ayağımda terlik var ya. Terlik olmasa şimdi çıkar yapardım. Vallahi bak yapardım yani. Herhalde en dar arabanın girdiği sokak burası. Dur bakalım. Yok ya, çok ileri gitmeyelim. Buradan devam edelim biz. Portekiz'de her yerde böyle seramik görmek mümkün. Bak burada, burada, şurada. Hepsi birbirinden farklı. Burada yerli halk da çok tatlı olabilir. Yani evine davet edebilir mesela. Eğer turistten sıkılmamışsa. Kapılar bir harika. Aa, bak burası <laughs> Airbnb olarak kullanılıyor. <laughs> Bundan biliyorum, self check-in. Kendi başına daireye giriş yapabiliyorsun. Aa, şurada daracık bir yer var. Yerli bir restoran, yerel bir bar. Buraya gelip bu şehrin kızlarını tavlıyorsun. Ha, çıkmaz sokakmış, dur. Oraya girmiyoruz. Araba geri geri dönmek zorunda kaldı kadın. Çünkü burada park ettiler, hiçbir yere gitmiyor kimse. <laughs> Çıkmaz sokak oldu. Ben bile nasıl çıkacağım bilmiyorum şu an. Bakalım. Usta şoförlüğümü kullanayım bir baba olarak. Tek el. Bir elimde kamera. Evet, geçiyoruz, geçiyoruz, geçiyoruz. Noah'nın bunlardan hiçbir haberi yok. Yıllar sonra der, beni ne tehlikeli yollara sokmuşsun baba. Halbuki ben sana güvenmiştim falan diyor. Yani o kadar da tehlikeli değildi babacığım ya. Bak sana şortunu da aldım. Güzel güzel de uyuyorsun. Rahatsın.
Aa, burada kesin Indian restorantı da var. Evet. Indian Hut Restaurant. Son birkaç aydır Avusturya'da yaşadığımız için arkadaşlar Portekiz'le ilgili çok hoşuma giden bir şeyden bahsedeceğim. Fiyatlar. Turistik bölgede olmamıza rağmen fiyatlar Avusturya'dan gene de iki kat düşük. Avusturya'da bir kahveyi dört buçuk euroya alıyorsam burada iki buçuk euro, iki euro. Yemeği on dört on beş euroya yiyorsan burada mesela yedi sekiz euroya da yiyebiliyorsun öyle yemeği. Avusturya'da otuz euroya yediğin yemek burada on yedi euro falan. O açıdan çok güzel. Fiyatlar harika yani. Aha. Ya çok güzel ya. Noah. Uyandın mı sen? He? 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 Ha. Noah nerede? Bak, Noah nerede? Ha. Aa, Noah nerede? Noah nerede? Noah nerede? Burada. <laughs> Uyandı. Geri Faro'ya geçiyoruz. Oh my god, that girl was there in the morning too. So imagine she's doing it for the last three four hours. Güney Amerika'daki gibi trafik ışıklarında gösteri yapıyor bazı arkadaşlar. Şurada da bir kız yapıyor. Abi her şey için çok teşekkür ederiz.
Oldu Engin'cim.
Hmm, say bye bye.
Aa.
Bye bye. Abi Allah'a emanet ol.
Hadi.
Dikkat et kendine.
Hadi.
Görüşmek üzere.
Görüşmek üzere.
Gene geliriz inşallah. We will come again.
İnşallah. Göbekli. Şahane çocuk vallahi.
Bugün dinlenecek biraz.
Dinlendirin, dinlendirin.
<laughs> Aha. Bugün çok hareket etmeyecek.
Okey.
Görüşmek üzere abi. Hoşça kal.
Bye.
Dikkat et kendine. Ah, vallahi. Abdullah abi. Burada Apo diye geçiyor kendisi. İnanılmaz bir insan arkadaşlar. otuz sekiz yıldır Portekiz'de. Burada çok güzel işler yapmış. Ya ülkemizi inanılmaz güzel tanıtıyor. Öyle güzel bağlantılar kurmuş ki herkes tarafından neredeyse tanınıyor Portekiz'de. İnanılmaz bir insan. Ailesi de, kızı da, çevresi de. Ya gerçekten YouTube'un bize sundukları inanılmaz. Tanıştığımız insanlardan biri de YouTube aracılığıyla Abdullah abi. Daha bundan iki buçuk yıl önce falan Sri Lanka'da bize ulaşmıştı. Böyle evlerin dizaynı yapılması gerekiyordu. Ve Lena yardımcı olmuştu.
Yeah, absolutely.
Evet, bugün benim yüzüncü vlogumu paylaşmamı kutluyoruz. Lena'nın da Portekiz'deki projesini bitirdi arkadaşlar. Portekiz'deki iç dizayn projesini bitirdi. İkimiz de bayağı mutluyuz. Şimdi bu evlerden birinde kalıyor olmak <laughs> gerçekten çok tatlı. Ee, o ilişki oradan buraya geldi. Ee, bu geldiğimizde onunla beraber vakit geçirebildik. En az iki üç gün Lizbon'da, burada iki gün Faro'da. Şimdi gidiyor. <laughs> Vallahi sağ olsun. Abi sana buradan çok ama çok teşekkür ediyoruz. Afiyet olsun babam. Noah da çok teşekkür ediyor. <laughs> Evet. Gitti herhalde. Merhaba. Sana da merhaba. Burada kesin bu güvercinleri besliyorlar. Ondan geliyorlar bunlar. Normalde gelmez bu kadar. <laughs> Hola neighbor. <laughs> I was looking at these birds. They are keep coming. I feel like somebody feeding them. Maybe you?
Me and her.
Okay. <laughs> I'll keep the secret. <laughs> Bizim komşu.
Hello, Piggy baby.
<laughs> You named them already?
Oh, yeah. They know who I am.
<laughs> İki aydır burada kalıyorlarmış ya. İki aylığına burada kalıyorlarmış. Besleyen abla o. Şimdi öğrenmiş olduk. Şaka gibi ya. Ya bazen vlog çekerken öyle olaylar denk geliyor ki film çekmeye çalışsam, bunu bilerek ayarlamaya çalışsam böyle bir şey yaşanmaz. Ama vlog çekiyorken bunlar yaşanıyor. Valla nasıl oluyor bilmiyorum. Hello. <laughs> I was just saying that somebody is feeding them.
Oh yeah, yeah, yeah. I know.
Yeah, you know who? <laughs>
Yeah, she's coming now.
She just confessed. <laughs>
Yeah, yeah. They always come back there.
But they are beautiful. I'm very happy to see them. And I think they confuse me with her. They are coming when I open the door. <laughs> I was trying to film them. They are so good.
Yeah, they always come in.
Where do you guys from?
Uh, we're from London.
London.
Well, my uh, girlfriend is uh, from the U S. I'm from Germany, but
Uh-huh. Yeah, your boyfriend confessed as well. <laughs> Well, now we know you. <laughs>
They know me. They're just like, we're hungry, Mama.
Uh, so nice. Uh, they think that it's I'm you. When I open the door, they come.
Yeah.
<laughs>
But they probably leave quickly because you don't have your hair hanging down.
Exactly. They're like, oh, no food.
They know. They're like, no, that's not the one.
<laughs> Komşuyla muhabbet ediyordum. <laughs> Abi görüşürüz.
How old is the baby?
Huh? Seven months. Eight months actually now.
Seven months. Oh, wow.
Like, yeah, he's a, what he's feeding at the moment.
Eight. Oh. Ah, I knew it's very quiet.
<laughs> Yeah.
I haven't heard anything from him yet.
Yes. He's at night sometimes, but he's usually quiet.
That's good.
<laughs> Yes.
What's his name?
Noah.
Noah. That's a beautiful name.
Thank you. Thank you.
On the run.
Would you like to see Noah? Wait a minute. Meet Erica Noah.
Hello there, Noah.
Noah, say hi.
Noah.
Ah!
Hello.
Ah!
Oh, you're shy. Hello, Noah.
We had a chat with neighbor. <laughs> Komşumuzla da tanışmış olduk. Apo abi de ayrıldı şimdi zaten. Onu bakmak için çıkmıştım. Tamam tamam. Tamam al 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 al. Tamam, vlogu burada bitiriyoruz. Noah yiyerek.